Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir lif çalışmasıyla karşınızda olacağım. Kolay lif modeli. E, modelimiz e, çok kolay arkadaşlar gerçekten. Eğer life yeni başlıyorsanız çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Fıstık ve örümceklerden oluşan e, harika bir model. Çok da kullanışlı olacaktır eminim. Yumuşacık. E, evet, videomuza geçmeden önce hemen iplerim hakkında da bilgi vereyim. Ben üç renk kullanacağım ama sizler elinizde arta kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Daha e, ip sayısını artırabileceğiniz gibi azaltabilirsiniz. Tek renk de olabilir. Tercih size kalmış. E, tığ numaram hakkında da şöyle sizlere hemen tığ numaramı göstermek istiyorum. No iki bir yetmiş beş milimetre. Tabi elinizin alışkın olduğu farklı bir tığ kullanıyorsanız da rahatlıkla yapabilirsiniz. Marka ve e, ip markası ve e, tığımı yine açıklama kısmına sizlere not olarak bırakacağım. E, evet arkadaşlar, e, bu şekilde trend örgü modellerini içeren YouTube videolar çekebilmem için, karşınıza gelebilmem için e, YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Yine e, Google Trend aramalarda üst sıralarda olabilmem adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. E, bu da benim için çok kıymetli. İnşallah e, ben de sizlerin bu desteğiyle örgü eğitim videolarımın devamını getirebileceğim. E, sizlerin desteği benim için çok çok kıymetli. E, bu şekilde devam edebiliyorum. Gerçekten sizlerden gelen güzel mesajlar ve yorumlar sayesinde, dualar sayesinde. İnşallah bu şekilde elimizden geldiğince güzel güzel videolarımıza devam edebilelim. Yine paylaş butonuyla da sevdiklerinizle paylaşabilir. Desteklerinizi esirgemezseniz de çok sevinirim. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen kolay lif modelimize geçelim arkadaşlar. Evet, bismillah diyelim, başlayalım. Ben yavru ağzı rengimle başlıyorum arkadaşlar. Zincir yapımıyla başlayacağız. Hemen üç adet zincir çekiyorum. Bunları çok sıkı çekmeyelim. üç tane olduktan sonra ikinci zincir yuvasına bir fıstık yapacağız. İpimi gevşek bırakıyorum, üstüne alıyorum ve yuvanın içerisine ben dört kere saracağım. bir, iki, üç, dört. dört tane olduktan sonra fıstığımı bu şekilde toplayıp kapatıyorum. Daha detaylı görmek isterseniz e, oynatma listelerimden fıstık nasıl yapılır, life yeni başlayanlar için lif nasıl örülür adlı videolarım mevcut. Oradan da daha detaylı öğrenebilirsiniz. E, şimdi bir örümcek yapacağız. Onun için de yine bir miktar ipimi boş bırakıyorum. Buradan tutuyorum arkadaşlar ve e, şuradan tığımı ipin içinden geçiriyorum. Hala bırakmadım. Şurada bir e, göz oluştu, yuva. Tığımı bu şekilde içinden geçirip yine arkadan dolaştım. İki tane oldu ilmeğim ve ikisini tek seferde kapattım. Örümceğim oluştu ve bir zincirimi çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir fıstık, bir örümcek.
Şimdi buradaki çekmiş olduğum zincirin içerisine tekrar bir fıstık yapacağım. dört kere doladığım fıstığımı yapacağım. dört tane olduktan sonra yine aynı şekilde fıstığımı topluyorum. Kapattım. İpimi uzattım. Tekrar bir örümcek yapacağım buradaki gibi. Bu örümcekleri eşit olarak hizalarsanız, yani eşit büyüklükte yaparsanız daha muntazam duracaktır. İkinci örümceğimi de yaptıktan sonra bir zincir ve buraya bir fıstık şeklinde şöyle zincir yuvasının içine bu şekilde devam edeceğiz. Ben e, videomuz fazla uzamasın. Aynen siz de bu şekilde devam edin arkadaşlar. on tane fıstık olana kadar yapacağım. Sizler de yapın, tekrar buluşalım. on tane fıstık olacak şekilde ben böyle ördüm. Şöyle sizlere göstereyim, sayın isterseniz. En sona geldiğimde böyle e, fıstıkla bitmiş oldu. Şimdi ne yapacağız? Burada e, üst sıraya geçmek için bir fıstığımı yine bu kısma yapmak zorundayım. dört tane fıstık olduktan sonra, dört kere sardıktan sonra pardon, kapatıyorum. Zincirimi çektim. Şöyle tutacağım ki gözüksün. Buraya tekrar bir örümcek yapıyorum. Büyüklüğümüz de gayet güzel. Eğer daha fazla geniş isterseniz burada sayınızı artırın arkadaşlar. Daha küçük isterseniz de azaltın ona göre. Evet, şimdi bir örümceğimi daha yaptım ve şu kısma şöyle göstereceğim. Şu kısma şöyle getiriyorum. Üstüne almadan buraya sabitledim. Şöyle sizlere göstereyim. Evet. Şimdi nasıl ilerleyeceğim? Buraya dibine tekrar bir fıstık yapıyorum. dört kere sardıktan sonra fıstığımı kapattım. Tekrar bir örümcek. Şu kısma yine geliyorum. Örümceğimi bu noktaya sabitliyorum. Hemen fıstık yapıyorum. Örümcek yapıp sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Videomuz fazla uzamasın. Bir tane daha yapalım. Bu şekilde şu kısma geliyorum. Sabitliyorum. Fıstığımı yapıyorum.
Örümceğimi yapıyorum. Yine sabitleyerek devam edeceğim. Şu kısma sabitleyeceğim. Sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. Tekrar buluşalım. Evet, ben sona kadar bu şekilde yaptım arkadaşlar. Son kısma geldiğimde ise yine e, şu kısımda örümcekle sabitledim son fıstığımın dibine ve buraya da bir fıstık yaptım. Bunu da şimdi kapatıyorum bu şekilde. Bir iki zincir çekiyorum. Şimdi burada ip geçişi yapacağım için burada ipimi kesiyorum. Bu ipleri daha sonra temizleyeceğiz. Evet, şu an ilk sıramız oluştu. Her iki sırada renk değişikliği yapacağız. Bunun için lifimi ters çevirip beyaz ipime devam edeceğim. Evet, şimdi beyaz ipimi aldım. E, koparmış olduğum, kesmiş olduğum noktayla e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu noktaya ipimi sabitleyeceğim. Şuraya bir zincir çekelim. Evet, sıkıştıralım. Ve buraya hemen bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Şöyle tutacağım sizlere. Şimdi e, örümcek yapıyorum arkadaşlar. Örümceğimi yine buradaki fıstığın dibine sabitliyorum. Aslında bir üst sıradaki, e, pardon bir alt sırada yaptığım işlemi devam ettirmiş oluyorum ama tabi renk geçişlerini, sıra sonu dönmelerini göstermek istiyorum. Modelimiz oldukça kolay. Evet, yine bir fıstığımı yaptım. Örümceğimi yaptım ve geçişimi yapıyorum. Şimdi bu şekilde devam edeyim. Bir fıstık bir örümcek şeklinde sıradaki sıra sonundaki dönüşü de göstereyim. Orada buluşalım. Evet, ben sıra sonuna kadar yaptım. Şurada hemen sizlere saymak istiyorum. Beyaz fıstıklarım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz oldu ve ben örümcekle şu köşeye sabitlemiş oldum. Şimdi buraya da bir fıstık yapıyorum. Dönme kısmında. Evet, buraya da fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. onuncu fıstığımla şimdi dönüş yapacağım arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyorum. Şimdi de e, bu fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapattım. Şöyle tutacağım. Ve buraya örümceğimi yapıyorum. Yine alt sıralarda olmuş, yapmış olduğumuz gibi şu kısma sabitledim. Buraya da hemen fıstığımı yapacağım. Gerçekten yeni başlayanlar için oldukça kolay bir model. Bebekleriniz için de yapabilirsiniz. Hem çok güzel köpürür bu model. Çok da kullanışlı, daha küçük yapabilirsiniz bebekleriniz için. Hediye de yapabilirsiniz. Sipariş de yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi günde birkaç tane bile örebilirsiniz. Çok keyifli. Evet, şimdi ben bu sırayı da bitireyim arkadaşlar. Ee, daha sonra üst sıraya geçmeyi de göstereyim. Sıra sonunu da bir daha göstereyim. Evet, beyazda da son sıraya geldim arkadaşlar. Burada da bir fıstık yaptım. İki zincirimi çektim. Ve şimdi yine burada ipimi kesip devam edeceğim. Farklı ip rengine geçiş yapacağım için. Şöyle sizlere tutmak istiyorum. Şimdi yine ters çeviriyorum arka kısmını. Diğer üçüncü olarak kullanacağım su yeşili ipime geçmek istiyorum. Bilmiyorum, mavi gibi de gözüküyor ama su yeşili. Evet. Fotoğraflarda daha net çıkıyor. Yine Instagram hesabımdan e, fotoğraflarına da bakabilirsiniz. Orada da paylaşıyorum çalışmalarımı. Hakkında kısmında linkim var. Oradan tıklayıp Instagram'ıma da ulaşabilirsiniz. Şimdi e, şuraya hemen su yeşili ipimi sabitliyorum. Artık bundan sonrası modelimiz aynı. Sadece ip geçişlerini, e, sıra sonlarını nasıl yapmamız gerektiğini göstermek istedim adım adım sizlere. Yanlışlık olmasın. Detaylı bir şekilde gösterdim inşallah. Bir fıstığımı yaptım, kapattım. Şimdi üstüne bir e, örümcek yapıyorum ve e, her sırada olduğu gibi şu kısma sabitliyorum. Bir tane daha yapalım. Fıstığımı yaptım, kapattım. Örümceğimi yaptım. Dediğim gibi videomuz fazla uzamasın. Kenar yapımını göstermek istiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Yine e, burada ikinci e, beyaz kısımda kullanmış olduğumuz gibi şurada beyaz ipi yaparken dönüşümüzü yapmıştık. Burada da yine aynı şekilde geldikten sonra dönüşümüzü yapacağız. E, sıra sonunda ipimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Yavru ağzı beyaz su yeşili şeklinde gideceğim ben. Tabi sizler de böyle e, üç renk kullanıyorsanız bundan sonra tekrar yavru ağzı beyaz su yeşili bu şekilde istediğiniz kadar yapabilirsiniz sıranızı. Ben şimdi yapayım, tekrar o şekilde bir daha göstereyim sizlere, sayılarımı daha net göstermiş olurum.
Evet, ben yaptım, bitirdim. E, modelimiz ortaya çıktı. Lifimiz de gayet güzel oldu. E, modelin e, sayılarını şöyle tarif edecek olursam arkadaşlar, yavru ağzı beyaz, e, su yeşili yaptıktan sonra aynısını tekrar ettim. Bir kere daha yaptım ve en sonuncu da e, en başta e, yavru ağzıyla başladığım için daha bütün durması adına e, bir sıra, sadece bir sırada yavru ağzı örmüş oldum. E, bu şekilde lifimiz hazır. Gayet de güzel oldu. Eğer sizler e, bir bebek lifi yapmak isterseniz şu boyutlarda da yapabilirsiniz, küçücük. Kenar gittiğinde de gayet güzel olur. E, şöyle yapabilirsiniz. Ya da e, bu lifi de daha büyük isterseniz hem enden hem boydan da istediğiniz ölçülerde artırabilirsiniz. Böyle gayet güzel. Şöyle ben göstereyim yine. Bir karışı geçti biraz. Kenar yapınca da daha da büyüyecektir. Şimdi kenar yapımını göstermek istiyorum sizlere. Bunun için arkadaşlar ben şu kısımdan başlayacağım ki şuradaki dönüşü de sizlere kolaylıkla gösterebilmek adına. Tabi siz isterseniz köşeden de başlayabilirsiniz. Yapmamız gereken şuradaki fıstık ve örümceğin arasına şu kısma ipimizi sabitlemek. Neresi olduğu çok da önemli değil. Şöyle ben şu kısma ipimi sabitleyeceğim. Tabi dilerseniz karışıklık olmasın derseniz benimle buradan başlayabilirsiniz. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Beyaz iple kenar yapıyorum ben. Burada yine dört kere saracağım fıstığımı. Şöyle kapattım. Şimdi bunun tepesine yine dört kere sardım. Fıstık yapacağım. dört kere olduktan sonra artık bu şekilde kapatıyorum. Bir tomurcuk yapıyorum. dört zincir çekip bunu dibine sabitledim. Şu kısma. Fıstığımın üstüne bir tomurcuk yapmış oldum. Şimdi burada bir örümcek yapalım. Ve tekrar şu noktaya geleceğiz arkadaşlar. Artık hep bu kısımlara batacağız. Şöyle göstereceğim. Buraya bir fıstık yapacağız şimdi. Şöyle takıldı tığımız, bir daha yapalım.
dört tane olduktan sonra topluyorum. Kapattım. Zincirimi çektim. Hemen tepesine dört kere sardığım diğer fıstığımı yaptım. Tomurcuk. Bunu da şöyle topladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine dibini bu kısma üstüne almadan sabitledim. Şöyle. Şimdi burada bir örümceğimi tekrar yapıyorum ve şu köşe noktasına gelmiş oldum artık. Buradaki geçişi sizlere gösterebilmek için buradan başladım ben. Normalde kenardan başlarım kenar yapmaya. Şimdi buraya e, örümceğimi sabitlediğim için artık bir tane fıstık yapacağım. Şöyle dört kere sardım yine. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine e, tomurcuğumuzu da yapalım. Tomurcuğumu da şimdi toplayacağım. bir, iki, üç, dört zincir. Şu alt kısmına tekrar sabitledim. Hemen örümceğimi tekrar yapıyorum. Şöyle göstereceğim. Ve şu kısma geçeceğim arkadaşlar. Yani bir, iki taneyi atlamış olacağım. Şöyle sizlere göstereceğim. Şu kısma gelip sabitleyeceğim. Şöyle. Evet, şimdi burada tekrar bir tane daha yapalım. Ee, bir fıstık yapıyoruz hemen. Fıstığımızı kapatıyoruz. Tepesine bir tomurcuk yapalım. Tomurcuğumuzu topladık. Yine bir, iki, üç, dört zincir. Ee, burada zincir sayınızı artırabilirsiniz. Eliniz sıkıysa arkadaşlar. Kendi el ayarınıza göre ayarlayın. Şimdi tekrar örümceğimi yapıyorum. Ve şu kısma geçiyorum. Burada da bir iki tane atlatmış oluyorum. Şöyle tekrar yapayım onu. Şu kısma Evet. Bu şekilde. Şimdi yine burada bir fıstık yapacağım. Örümcekle buraya geçeceğim arkadaşlar. Fıstık, tomurcuk, örümcek ve iki taneyi atlatarak tüm kenarları geleceğiz. Şu noktaya gelene kadar burada yine kapatmayı sizlere göstereceğim. Dört kenarını yaptım arkadaşlar. Son kısma geldim. Burada en son şuradaki boşluk kısmına bir fıstık yaptım. Tomurcuğumu yaptım. Örümceği yaptım ve şuradaki ilk başlamış olduğum kısma şöyle dibine yine üstüne almadan sabitledim. Burada iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, modelimiz bitti. Evet, modelimiz hazırlandı. Çok güzel oldu. Gerçekten böyle yumuşacık bir hissi var arkadaşlar modelimizin. Çok da kolay, hemen yapabileceğiniz kolaylıkta. Eğer bir bohça hazırlığı içerisindeyseniz de çok rahatlıkla günde dört beş tane dahi yapabilirsiniz. Hem de çok kullanışlı. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir eğitim videosu olmuştur. Örgü eğitim videosu olmuştur. Bu şekilde videolarımın devamı gelebilmesi adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Yine Trend Google aramalarda üst sıralarda olabilmem için beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.